Paşabahçe vapuru da vapur kafe yerine Beltur uygulamasına geçti. Artık çaylarımızı on beş yerine yirmi liradan içebileceğiz. İ B B'nin yeni yönetimi itibariyle Şirket-i Hayriye'den günümüze cam bardakla çay içerken artık karton bardaklarla çay içebiliyoruz. Evet, bu bardaklar karton ama sıcak içecek için içinde plastik türevi bir malzeme ile kaplı. O yüzden içeceğimizi içerken mikroplastik yutma ihtimalimiz var. Ve bunların geri dönüşümü ancak endüstriyel arıtma tesislerinde yapılabiliyor. Şimdi vapurda bakıyoruz. Geri dönüşebilen atıklar, geri dönüşemeyen atıklar. Peki buna uyuluyor mu? İçine baktığımızda karton bardaklarımızı ya da herhangi bir malzemeyi geri dönüşebilir dönüşemez burada görüyoruz. Bu ne demek? Bu uygulama tutmuyor. Göstermelik olarak var ve genellikle de tek poşete toplanıyor bunlar. Ayrıca karton diye geri dönüşebilir kutulara attıklarımız geri dönüştürülemiyor. Çünkü İ B B'nin İstanbul'da endüstriyel atık arıtma tesisi yok. Ve vapur kafelerde artık Beltur fiyatlarıyla Beltur uygulaması göreceğiz. Ve personel kendisine başka bir iş dalı seçecek, temizlik işleri, sürücülük vesaire gibi ve otomatik olarak kendi içeceğimizi, yiyeceğimizi otomatlardan alabileceğiz. Bu da vapurlarla ilgili son söyleyeceğim. Vapurda insanlar freelance çalışmak için burayı kullanıyorlar ama bu tasarım vapurların tılsımını bozuyor. İnsanlar buradaki prizlerden kulaklıklarını takarak istedikleri gibi çalışabilme imkanına sahipken.